Günaydın, günaydın arkadaşlar.
Avcılar CHP Belediye Başkan Adayı Doktor Handan Toprak Benli, yerel ve bölgesel basın mensuplarıyla bir araya geldiği toplantıda uzman danışman kadrolarıyla dünyadaki modelleri incelediklerini ve Avcılar'ın geleceğini kendine yeten, kendi kendini zenginleştiren bir kent olarak kurguladıklarını açıkladı. Toprak, Avcılar'ın 3 mahallesinin imar sorununu çözeceğiz. Bundan önce 5 yılda bir gelip sorunu çözeceğiz demişler ve 5 yıl uğramamışlar. Biz bu mahallelerdeki vatandaşlarımızın sorunlarını çözerek onları özgürleştireceğiz. Bundan sonra politikacılar imar sorununu oy avcılığı için kullanamayacaklar ifadelerini kullandı. Bir gazetecinin Avcılar Belediye Başkanı Mustafa Değirmenci'nin neden toplantılarınızda yanınızda bulunmuyor sorusuna Handan Toprak, bizim böyle bir talebimiz olmadı dedi.
Şimdi biz toplantılarda yanımızda bulunmasını beklemiyoruz. Şimdi belediyenin şu anda son dönemde yapılacak çok işleri de var aynı zamanda. Hepimiz görevimizi yapıyoruz. Şu anda Sayın Değirmenci Avcılar'ın belediye başkanı halen. Bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin yapmış olduğu çalışmaya şimdi belediye başkanının çıkmasını biz beklemiyoruz. Zaten böyle bir kendisine teklifimiz de yok. O işlerini yapacak, orada işler aksamayacak. Bizim belediyemiz. Bir de ona da dikkat ediyor. Herkese de eşit mesafede olmaya çalışıyor. Ben Avcılar'ın belediye başkanıyım diyor. Son derece makul ve mantıklı bir davranışla kendisi devam ediyor işine de. Biz de bu konuda çok olağan karşılıyoruz. Çünkü biz gerçekten bu gelenekten gelen, demokrasi geleneğinden gelen, devlet geleneğinden gelen insanlarız. Ve bunu da çok makul karşılıyoruz. Görevlerini yapıyor bizim başkanımız. O görevini yapıyor, biz de görevimizi yapıyoruz. Herkes görevini yapıyor.